Sevgili Kuğulu Bahçe Encan Hayvancılık YouTube kanalı takipçilerimiz. Merhaba. Bu video ile beraber yeni bir seriye başlamak istiyorum. Sizler için küçük kafes kuşlarını tanıtmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. İlk videomuzda işleyeceğimiz kuşlar Hint sarı asma kuşları. Adından da anlaşıldığı gibi ana vatanı Hindistan ve hemen hemen tüm Asya ülkelerinde de görülmekte. Bu kuşlar muhteşem ötücüler. Gece ve gündüz ayırt etmeden ötüyor erkekleri. Kara tavuk boyutlarındaki bu kuşlarda erkekleri sarı siyah renklerde, göz etrafında siyah sürmesi var. Siyah sürme Avrupa sarı asma kuşlarında bu kadar belirgin değil ve bu kadar net değil. Sevgili dostlar, bu kuşlar adından da anlaşıldığı gibi meyve yiyorlar, böcek yiyorlar, tırtılları, kurtları yiyorlar, bazı bitkilerin tohumlarını yiyorlar. Yani beslenmelerinde çeşitlilik oldukça fazla. Sadece tek tip yemle beslemek doğru değil bunları. Bunlara mutlaka meyve, tohum ve canlı yem, böcek ve kurtçuklar ile beslememiz gerekiyor. Bu şekilde beslediğimiz zaman bu kuşların üretimleri de çok basit, çok kolay. Hem görselleri çok güzel hem de bakımları çok kolay olduğu için, üretimleri çok kolay olduğu için tavsiye edebileceğim türlerden. Umarım ilk video için bu kuşlarımız yeterli olmuştur. İlerleyen zamanlarda küçük kafes kuşlarını çift çift sizlere anlatmaya, tanıtmaya gayret edeceğim. İyi seyirler. Lütfen videoyu beğenip altına yorum yapmayı unutmayın. Çünkü sizin beğenileriniz ve yorumlarınız kanalımızı YouTube'da daha görünür hale getirecek. Üye sayımız arttıkça, izlenme oranımız çoğaldıkça canlı yayınlar yapabileceğiz. İlerleyen zamanlarda daha kaliteli, daha güzel videolarda paylaşacağız sizlerle.